Minişler, sakız hırsızları. Öf, bu hoca neden gelmedi? İki saat oldu, niye gelmedik hala bu hoca? Arkadaşlar biraz sabredelim. Belki, belki gelir hoca. Belki önemli bir işi çıkmıştır. Niye hemen öyle diyorsunuz ki? Böğürtlen haklı, biraz bekleyelim bari. Arkadaşlar bu arada iki saat daha yeni oldu. Bir, yani daha yeni oldu. Pamuk ya, sen de her şeye bir, bir laf sokmasana. Ama ne yapayım, doğruyu söylemem lazımdı. Tamam tamam. <laughs> Komiksin. <laughs> Bu anlamın bir yeri komik değil. Öf ya, aradan iki bin yıl geçti. Ne olacak ya bu durum? Kanka üç bin yıl değil. Aman iki bin yıl. iki bin yıl. iki bin yıl. Aman hocanın geleceği yok ki. İstediğimiz kadar bekleyelim. Ben kendimle konuşacağım. Na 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 na. Merhaba çocuklar. Merhaba. Şey, biz de öğretmenlerle bir toplantı yapacağız da bir saat ya da on on beş dakika gelmeyeceğiz. Burada olmayacağız yani. Eğer okulda sıkıldıysanız şey yapabilirsiniz. Bahçeye çıkabilirsiniz. Neyse, iyi günler. Ne? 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 Yaşasın. Hadi çıkalım mı arkadaşlar? Çıkmayayım bence. Yani ben çıkmayacağım. Tamam yani. Bence çıkalım yani. Bence de. Hadi o zaman dışarı çıkalım. Yani bahçeye. Yaşasın. Bütün sınıf çıkıyor. Pamuk, hadi sen de gel. Bahçede oyun oynayalım. Zaten hep ikide bir de ders çalışıyorsun. Evde, okulda, dışarıda, artık her yerde. Olmaz. Sen gidiyorsan git. Ben burada ders çalışacağım. Tövbe tövbe. Ya ama her yerde ders çalışıyorsun. Bana ne? Sen git arkadaşlarımızla oyna. Ben gelmek istemiyorum. Bu benim hayatım. Ama seninle bir saat konuşamayacağım. Ben çıkarım.
Sonunda herkes çıktı. Artık rahat rahat dersimi yapabileceğim. Hiç yapamıyorum ya dersimi. Allah'ım ya Rabbim. Hep konuşuyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum. Vı vı vı. Başımın etini yiyecekler. Bu benim için en iyisi oldu dostum ya. Birazcık çalışmaya başlayalım. İki dakika sonra. Öf ya, çok tuvaletim geldi. Ben bir lavaboya gideyim en iyisi. Kanka gel gel, burası bomboş. Geliyorum kanka. Geldim. Evet, bu sınıf bomboş olduğunu emindim ve bomboş. Evet kanka, bomboşmuş, emin misin? Hadi artık buradan bir şeyler çalmaya başlayalım. Aynen aynen. Hadi ben şuralara bakayım. Ben şuralara bakayım bari yanına. Kanka fark ettim ki bu sınıfta kağıt, kalem, kitap gibi şeylerden başka hiçbir şey yok. Aynen kanka ya, ben şuralara bakayım. Kanka burada hiç mi bir şey olmaz ya, Allah'ım ya Rabbim. Hiçbir şey bulamıyorum. Kanka ara ara. Hey! Of, kalem kutusuymuş. Ben de bir şey sandım. Bunu mu? Kalem kutusu. Yani kalemlik. Belki sıraların altına bir şey koymuşlardır. Oraya da bakalım kanka. Kanka yok yok. Kalem, kitap, ka- kağıt gibi şeylerden başka hiçbir şey yok kanka. Bu koku. Allah'ım ya Rabbim, yaşasın, sonunda bir şey buldum. Ne buldun kanka? Bu balonlu sakızlardan. Tövbe tövbe tövbe. Ya bu dünyanın en güzel günü. Yani bugün en güzel gün bizim için kanka. Balonlu sakız kokuyor. Portakal ve çilek aromalı. En sevdiğim aromalardan bir tanesi. Kanka her yeri arayalım. Tövbe tövbe. Tamam kanka, ben şurada buldum. Yaşasın. Sonunda dünyanın en güzel şeyini buldum. Kanka kanka hani hani. Bunlar bonbon sakızları. Evet kanka, bonbon sakızları ne olmuş? Yani bir şey olmaz kanka. Bu bonbon sakızları. Kokuları ağzım, aman burnumdan hiç düşmeyen kokular. Ağzımdaki tat hiç gitmeyen. Ah.
Kanka, ne oldu? Artık e, şey mi yapsak, neydi onun adı? Ha, gidelim mi? Kanka, ben bu sakızları alıp götüreceğim. Çünkü bunlar benim bir taneciklerim. Çekil be. Sırf şekerleri almak için beni sattın ya, yazıklar olsun sana. Kanka, bu dünyanın en güzel şeyi. Bana da versene bir tane. Olmaz, onlar benim. Öf, tamam be. Sanki çok sevmiştik şekerlerini. Kanka beni bekle. Ah kanka bir dakika. Orada bir şey unuttum. Hah, bu bonbon sakızını unutmuştum. Bonbon sakızı en sevdiğim aroma. Bu asıl önemli benim için. Hey sen! Evet ben. Allah, yakalandık herhalde. Sen ne yapıyorsun sıra arkadaş? Aman sıra arkadaş diyorum. Arkadaşımın masasındaki sakızını niye alıyorsun bakalım? E, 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 e. Aman boş ver. Bu benim ev. Sen hiçbir şey görmedin, tamam mı? Görmedin. Seni söyleyeceğim. Of. Her şeylerimizi alıyorlar ya. Sınıfta hırsız mı olurmuş? Neyse söyleyeceğim onu neyse ki. Teneffüs bittiğine inanmıyorum. Sakızlarım. Benim sakızlarımı kim aldı be? Bana isterseniz hiç bakmayın çünkü ben almadım. Ben sakızı yemiyorum, alerjim var. Ben almadım. Biz almadık. Hatta şahitsin. Niye dersen çünkü seninle teneffüsteydik ama Pamuk'a sorabilirsin. Evet Pamuk, sen sadece sınıftaydın. Ve seninle şu an arkadaşlığımız bitmiştir. Bunu anla. Ve başkalarının sakızlarını almaya utanmıyor musun? Bu çok ayıp. Öğretmenimiz zaten bunu bize yüz kere anlatmıştı. Hayır Kıvırcık. Hayır öyle bir şey değil. Bir beni dinler misin bak. Sana diyorum ya. Başkalarının şeylerini alırsan onlar sana çok kötü küsebilir. Hayır ben almadım. Aslında şöyle anlatabilirim. Bir beni dinlesen izin ver konuşmama. Ben duyacağımı, göreceğimi gördüm bir kere Pamuk. Hiç boşuna kimseye yalan atamazsın. Ya ama ben...
Bunu yaptığına inanamıyorum. Ben de. Niye alıyorsun ki? Aynen. Hayır bak böyle bir tane göbekli biri vardı, tamam mı? Artık yalan durumunda değiliz. Bu gerçekten ciddi bu durum. Lütfen yalan, başkalarının günahına girme. Ama ben şaka yapmıyorum bak. Şaka yapmıyorum, yemin ederim ben yemedim. Ya başkalarının günahına girip biz arkadaşlarına da şaka yapmaya utanmıyor musun ya? Neyse Pamuk, olan olmuş artık. Ya ben yapmadım. Teneffüse girerler. Yaşasın yaşasın, zil çaldı. Aynen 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 aynen. Hadi çıkalım. Yaşasın. Kalemini düşürdüm ama boşver. Sonra kendi görecek. Yaşasın. Kıvırcık kıvırcık. Aa, havada bir sinek mi uçuyor? Çünkü kimseyi duyamıyorum. Kıvırcık dur, bir beni dinle. Bak sırf seninle konuşmak için sınıftan çıktım. Kıvırcık. Öf ne be ne? Bak ben sakızlarını yemedim. Hem benim öyle aramaları sevmediğimi biliyorsun. Ben zaten sakız annem kızıyor. Yapış yapış olduğu için. Yani o sakızlar yapış yapış olduğu için kızıyor annem. Bunu sen de biliyorsun. Hem ben sevmiyorum. Bak Pamuk. Neden yalan söylüyorsun? Bunu anlamıyorum. Bak başka bir göbekli biri geldi, tamam mı? Senin sakızını aldı. Ben zaten sordum ve hemen böyle koştu. Ah, sana inanmıyorum. Başkalarının günahına bile giriyorsun. Bak gel müdürün, müdürün odasında kamera kayıtlarına bakalım hadi. Ay senin olduğunu biliyorum. Bakmaya gerek yok ki. Hadi bir bakalım en azından. Üf, tamam be. Bak hadi bakalım. Açtım. İzleyelim. Ya bakmaya gerek yoktu da neyse. Bak şu an sen sınıftasın. Evet sınıftayım bak. Lavaboya gidiyorum. Hii, o, o biri benim sakızlarımı alıyor. Ben kime diyordum ki? Bak bak. Tamam durdurayım şunu. Olamaz. Buna inanamıyorum. Bak. Özür dilerim canım arkadaşım. Ee, şey şey e, tamam. Şu, şu anlık özrün kabul edildi.
Hadi gel canım arkadaşım, gidelim. Ve o sakız hırsızlarını bulalım. Aslında benim bir planım var. Neymiş? Şimdi kulağına söyleyeceğim sana. Ha, anlamadım. Neden? Çünkü fıs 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 dedin. Onun yerine şampuan sıksaydın ne olurdu ki? Üf, tamam gel anlatayım. Ha, planımız şu. Ya tamam, sessizce anlatıyorum. Şimdi sen bir tane daha sakızın varsa masana koy. Biz gizlenelim. Ve orada onları görünce hop çıkalım, onları yakalayalım. Ha tamam, şimdi anladım. Hadi gidelim. Gel canım. Gidelim. Müdür şimdi bize kızar. Gel. Geliyorum. Hadi sıranın altına bak, bir tane daha bonbon sakızlardan var. Bakayım. Ha, buraya saklamıştım bir tane. Oh, çıkartayım. İşte burada. Olmasaydı aşağı kantinden alırdık. Evet ama şu anlık varmış. Hadi bakalım. Böyle tuzağımız hazırlandı. Hadi o zaman gel şuradaki dolaba girelim. Ay, bura çok dar. Başka bir yere mi girseydik ne? Yok yok, idare et. Ih, minicik bura. Ya ben de biliyorum minicik oldu. Ih, çekil biraz. Ya sessiz ol, sessiz ol. Hadi izleyelim. Of, düşüyorum ama ben. Düşmem benim sorunum değil. Hadi dikkatli ol, izleyelim. Ah, ayağım ağrıyor. Sen de benim ayağıma basıyorsun. Ayağıma basıyorsun. Hadi izleyelim onları. Gel kanka gel. Geldim. Ama öbür sınıf ne kadar da çok güzeldi değil mi? Aynen. Şu, bu sefer hangi sınıftayız? Hih, bu kalemi tanıyorum ya. Bu sınıfa niye geliyoruz? Her yer kağıt kalem. Kanka yine bonbon sakızlarından buldum bak. İşte bonbon sakız. Bunu ben yiyeceğim. Çünkü sen iki tanesini de yedin. Hayır. Üf, ben yiyeceğim bunu. Hayır, ben yiyeceğim. Ben, ben. Aman sen yiyorsan ye. Hadi alalım kanka. Sakız. Çok severim ben bu aromayı da. Yaşasın. Sakız bizim olacak. Kanka hadi artık çıkalım mı? Tamam kanka hadi sen önden çık. Ben de gelirim. Ah tamam kanka ben giderim. Ah tamam. Ay kanka ben fena sıkıştım. Ben tuvalete gidiyorum. Tamam kanka sen git.
Ben de bu şıkı sakız alıp gideyim. Ya seni yakaladık pis dombili. Ay pardon. Pis şişko. Yok bu da değildi. Pis dombilini. Pis dombili. Ay bu da değil. Kötü dombili. Hah bir dakika. Ay sanırım yakalandım. Hah şimdi oldu. Seni pis şişko. Seni çirkinin teki. Pis dombili. Şişko patates. Dombili patates seni. Ah bu sakız benim. O sakız benim bir kere. Hiç bir, hiç boşuna. O benim. Yalanlarına başlatma şimdi. Ya hiç. Bak sana bir tane daha uçacağım üstüne. Uçamazsın ki. Bunu sen istedin. Ay yeter be, bu sınıfı dağıtıyorum. Ah yeter. Sen, sen çok kötüsün. Bu sınıfı dağıtacağım. Önemli değil kanka, polis çağırdım. Ha, tamam o zaman. Ya geldim. Seni gel bakalım pis dombili. Şişko patates gel buraya. Seni gel buraya şişko patates. Gel. Gel buraya şişko. Ya bari şu bonbon sakızını alsaydım. Gel buraya dedim şişko patates. Yani dombili işte. Dombilini. Dombili. Heh, dombili gitti. Bu sakız hırsızlığını da çözdük. Aynen. Aa, aa, sınıfta böyle bir şey olduğuna inanamıyorum. Hocam bizim... Bizim burada işimiz bitti. Burayı da siz toplarsınız artık. Aynen hocam, görüşürüz. Aa, sakız hırsızı varmış bu okulda da ben bilememişim. Aa, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bugün ee, sizlere bir şey diyeceğim. Hırsızlık kötü bir şeydir. Sakın siz de okula gittikle, gittiğiniz an sakın e, böyle bir şey yapmayın. Yoksa bu hikaye gibi olabilir. Gerçekten. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada size bir şey diyeceğim. Hani ben bir videoda demiştim ya, üç tane şey size söyleyeceğim. Bunu şimdi söylemek zor, söylemek istemiyorum. Biraz daha heyecanlı olsun diye Ee, üç video sonra söyleyeceğim bunu. Evet, üç video sonra. Neyse, görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atın bakın, yoksa söylemeyeceğim. Tamam, söylemiyorum. Hiçbir zaman söylemeyeceğim. Bak, söylemeyeceğim diyorum. Hemen abone olup like atıp bildirimleri açarsan söyleyeceğim. Ama yoksa söylemiyorum. Tamam mı? Hem ben burada emek bile veriyorum. Emek, emeğimin karşılığı olsun diye. Ama hadi arkadaşlar ne olur. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Ay. Ya niye doğru düzgün tutmadım? Tutamadım. Elim ağrıdı. Öf, tamam. Arkadaşlar tamam. Görüşürüz.